Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba, bugün Minecraft oynayacağız. Ama ikinci bölüm ee, şey adı neydi? Ender Dragon'u öldürmek için. En son burada öldük. otuz altı. Aa! Beni niye vuruyorsun? Gel gel. İntikam alacağım vurmayı için. Niye bir daha vuruyorsun? Aa. Bak bugün size söz vereceğim. İnşallah ölmem. İnşallah. Ne snowing. Yavaşlık. Aa, az önce. Uuu. İnşallah ölürüm. Ölmem. Hadi ölmem. Hadi ölmem. Yes be. Aa, hangisi daha iyi? Bakayım. Bana bakayım. Bana bakayım. Arasında fark yok. Tamam. O yarım kalp inşallah. Ee, bak. Hmm. Öleyim mi ölmeyeyim mi? Yemek yiyeyim. Da e, en son otuz altı tane demirim vardı, oradan şey gittik. Bugün inşallah elmas bulurum. Öldüm. Bak bu son, artık ölmeyeceğim. İlk önce fırın lazım. Fırın yoktu çünkü dün ben hmm, yanlışlıkla kaybettim. Evet ya. Oh, çok nadir bir e, fox mu neydi? Ha, ne tutuyor? Bir şey tutuyor. Sen ne tutuyorsun? Ha, ne tutuyorsun? Ver. Lan ver. Ne tutuyorsun? Aa, aa, özür dileriz. Ay gel gel. Gel. Adam sen gel. Gel lan. Adamsa beni vur. Adamsa beni vur. Adamsa beni vur. Ha bak vurmadı ha. Tamam, biraz odun toplayayım. Bugün benle ve kardeşim savaş yaptık. Lütfen izleyin. İnşallah izlersiniz inşallah. Oo. Ta orada şimdi orada şey mağara gideceğim. Oo. İnşallah düşmem, düşerim. Oo. Tamam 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 tamam. Taş lazım. Taş lazım. E, kaç tane lazım bilmem.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. on dokuz tane, on altı tane. İyi. Şimdi şey yapmam masa. Şimdi iki tane fırın yaptım. Şurada yarı kömür, yarı kömür, yok demir. Tamam, şimdi biraz bekleyeceğiz. Sonra bitiririz. Two hours later. Şimdi biraz on tane topladım. Sizce kaç tane topladım? otuz altı tane. otuz altı ilk önce sekiz artı iki on artı yedi artı üç on yirmi oldu. yirmi üçte yirmi sekiz yirmi dokuz otuz otuz bir otuz iki tane ya da otuz bir tane demir lazım. Şimdi ilk önce zırh, zırh demir zırh yapacağım. Zırhları dan dan git git. Bugün inşallah size söz vereceğim. Elmas bulacağım. İnşallah elmas bulacağım. Tamam. Şş, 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 şş. Şş, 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 şş. Şimdi, şimdi, şimdi ne yapacağız? Tamam. Şimdi full zırhlar, demir, taş. Şimdi iki artı üç, beş artı üç, sekiz tane ve dokuz tane. dokuz tane. Evet ya, yeter bence. Yeter değil mi? İnşallah. Ben, ben bunu yukarı koyacağız. Zaten onlar lazım değil.
Bu da iki tane var. Üç tane oldu. Ee, evet evet yetti. Dön. Ha evet, üç tane de lazım. Şimdi ayak bunu. Yanlışlıkla bir hata, kötü bir büyük bir hata yapacaktım. Da üç tane daha, üç tane daha. İnşallah iki tane var. Yes. Yet, bet, yetti. Ti. Şimdi bucket yapacağız. Kova. Şimdi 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 bitirdik. Demir. Bakın bugün yüz tane şaka. Ne yüz tane? Ta en aşağı geçeceğiz. Miyav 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 miyav. Anne. Bakın bakın. Ölmeyeceğim. Sizi güzel bir şey. Oo. Yemek yok. Kardeşim yemek. Yemek var mı? Ha, tamam neyse. Oha slime. Selam. Ha! Aa, bir tane yok. Aa. Ha, geç. Hala bu ne? Slime. Adı neydi? Balçık topu. Balçıklar. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Kim bana vurdu? Tamam görüşürüz. Söz vereceğim. Artık size kaşınmayacağım. Neyse elmas. Oo elmas. Elmas. Elma. Elmas elmas elmas. Elmas buldum. Yes be elmas. Ben ne dedim size? Size söz verdim. Dedim ki bugün elmas bulacağım. Ama siz beni in inanmadınız değil mi? Bakın bakın. Aşağıda da elmas var. Şimdi bakacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki yok. Aşağıda elmas yok. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Ha düşecektim. Düşseydim var ya ölürdüm. Bak beni vurma Allah seversen. Ha ha. Ama yeniden geleceğim. Bekle. Ya ben nasıl ölürüm ya? Vallahi skeleton bir tane bile görsem onu yani neyse. Tamam şimdi mağaraya gittik. Aynı mağara. En aşağı gideceğiz şimdi. En son şurada güzel bir hareket yaptım. Ay güzel hareketin. Aynı mağaraya gittik ama aynı hata yapmayacağız. Ne dedim? Şimdi elmas neredeydi? Arkadaşlarım elmas neredeydi?
Bak elmas nerede? Aa neyse yine elmas. Yay. Ama ölmeyeceğiz. Tamam, bu elmas yapacağım. Elması bulacağım. Şimdi elmas. Aa. Aa kazma. Hmm. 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 Bak bir tane elmas değil mi? Beş tane elmas bulayım. Videoyu kapatacağım. Hiç. Oo slime oğlum, bu mağara var ya. Slime yüzde. Orada çok güzel bir şeyler yapacağız. Hadi hadi ver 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 tüm slime. Dokuz yok, bir tane slime şey. Block slime yapabilirim. Hadi. Ha orada elmas buldum. Vallahi orada elmas buldum. Aa, şurada var mı? Yok ama orada elmas buldum. Bak vallahi elmas vardı. Elmas yoksa kanalı kapatacağım. Ee, Aa, ay vurmayın. Vallahi elmas lazım. Elmas alacağım. Vallahi bir şey olmaz zaten. Değil mi? Yok sizi öldüreceğim. Ha. Orada. Selamünaleyküm. İntikam aldım. İki tane elmasım var. Orada elmas var. Oh, vallahi elmas var. Oh kaç? Bir. İki mi? İki mi? Yok. Aa, sana oraya geldi. Ha. Onu elmas, elmas almıştım. Bak aşağıda elmas var. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Beni inanın. Ben ne dedim? Nerede elmas? Altı. Yedi olsun. Yok. Hadi zaten yedi o. Bunu yemek yi. Oo, orada elmas var. Elmas buldum. Elmas buldum. Yedi tane. Tabi son elmas bulayım sonra. Ah ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ya Ghassan ölme, ölme. İki, aa! Kim bana vurdu? Kim bana vurdu? Söyler misin? Ha, bir tane zaten. Uuu ölecektim. Sekiz tane elmas buldum. Yeter mi biraz daha? Ha, bir buçuk kalp.
sekiz tane elmas buldum. Şurada dokuz olacak. Şurada dokuz olacak. Beni inanayım. İnanmışsın var ya. Orada bak bir tane elmas var. Ama şurada değil. Diğer tarafa. Ha. Bak şurada elmas var. Beni inanmayın. İnanmayın bana. Tövbe tövbe. Hadi hızlıca onu. Ha koşamam ya. Yemek. No yemek. İki saat mi kalacağım? Hey. Bak hile de yemek alayım. Yok lan hile yapmam. Vallahi şimdi hile yapmadım. Yemin ederim. Şimdi hile yapmadım. Bir kereden daha hile yapmadım. Ama elmas bulacağım. Ben elmas bulmak istiyorum. Siz anlamıyorsunuz ama ben elmas bulmak istiyorum. Ben elmas seviyorum. Ha, ha, ha sıkıştım. Neyse sıkışmadım. Hmm, elmas var. Bak koku var. Elmas kokusu var. Orada değil, orada bir elmas bulacağım. İki tane elmas bulacağım. Ya bak. Beni inanayım bugün. Beni beni inanayım. İnan inan onan onu o yani nasıl o iyi aslında? Bak ben güzel bir şarkı yapıyorum. Cebimde on liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Neyse. Ne yapsam biliyor musun? Eskiden PlayStation beş on T L'ydi. Biliyor muydun? Şimdi diyeceksiniz ki yok yalan. Yorumları yazın. Eskiden on T L var. Ha, ha elmas. Yes. Ha elmas bir daha. İki tane elmas yes. Tamam bu son elmaslar. Bak var ya ölürüm var ya. Ölürsem gerçek hayat öl. Tabi tabi. Abi yok ya. Beni nerede gördün? Ay var ya. Bir kere vurursa öldüm. Al. Vurma. Neyse oradaki elmas almam. Ama alırım sonra. Ha neyse elmas var. Elmas yok mu daha? Yok. Tabi bu son elmas alayım. Sonra video kapatacağım. Oğlum. Rekor. Yarım kalp. Elmas vallahi maşallah. Nereye geldi? Tamam. Elmas var mı? Ha elmas. Ha ölecektim. Aa.
Ya. İşte ben. Elmas. İki tane olsun. Ay ben iki tane istiyorum. Niye bir tane koy? Vay mağaraya bak. Sen beni öldüremezsin. Git git hadi. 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 O elmas. Vallahi ölecekti şimdi. Bak. Yerinde dur. O seni bulur ya. Ya elmas istemiyorum. Ya elmas istiyorum. Ne istemiyorsunuz? Lan elmas. Gitmeye buradan. Sa Bakın. Elmas var mı? Beyler. Beni vurmayacaksın. O elmas. Elmas. on iki tane elmas buldum şimdi. Orada elmas var. Ama inşallah hiç kimse beni öldürmez. Bak bunlar beni bakarsa var ya. Aa öleceğim. Ya ben seni. Bak. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Beni öldürme. Allah severse beni öldürme. Allah severse beni öldürme. Allah seversen. Ha ha ya. Tamam yeter. Çok şükür bir de iki tane elmas buldum. Elmas buldum. Çok şükür çok şükür. Lütfen ee, şey diğer bölüm, üçüncü bölüm yarın indireceğim. Ee, şey söyleyeceğim. Ama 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 yüz bin like gelsin. İnşallah yüz bin like gelsin. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve like. Hadi görüşürüz.